Merhaba arkadaşlar. Şuradan çevre yoluna çıkacağım da nereden çıkacağım bilmiyorum. Lan ters şeritten de gidiyoruz ha. Vallahi ters şeritten de gidiyoruz. Gençler bakar mısınız? Gençler bakar mısınız? Ya gençler ben şimdi çevre yoluna çıkacağım da nereden çıkacağım bilmiyorum. Telefona da hiç girmiyorum, konuma girmiyorum. Nereden gidebilirim?
Sen buradan dümdüz git.
Abi düz git.
Sağa dön, orada bir tane okul var.
Sağa dön. Sonra ileriden yine sola döneceksin.
Dümdüz.
Oradan sola döneceksin abi. Oradan bir daha sağa dön abi.
Oğlum <laughs> dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya?
Abi.
Kanka bir dakika bir dakika. Şimdi bak siz dediğinize inanıyor musunuz? Abi buradan dümdüz git.
Evet.
Sağa dön, sola dön, sağa dön.
Evet.
Evet abi, sen bize güvenirsen gidersin.
Oğlum <laughs> gençler size bir şey söyleyeyim mi? Tanıyorsunuz mu beni?
Evet abi, ben takip ediyorum.
Tanıyoruz abi.
Kim?
Tabii tabii.
Takip ediyoruz abi Özkan.
Özkan Mnz.
Özkan M N Z.
Ulan var ya vallahi adamsınız, çak lan adam.
Abi gel bir fotoğraf çekinelim ya.
Kanka fotoğraf çekinelim olur.
Olur abi.
Ama sizin bu dolandırıcınızı unutmadım. Oğlum bildiğiniz için öyle yaptınız değil mi?
Yok abi yok. Zaten
Yok abi ya.
Bildiğiniz için yaptınız. Oğlum var ya ne adamsınız, video çıksın diye. Lan dolandırıcılara bak ya. Kanka gelin fotoğraf çekelim.
tamam.
Çekinelim abi.
Tamam abi.
Teşekkürler.
Çünkü yolu biliyorum, size bilerek sordum. Hani beni tanıyorsunuz çünkü biliyorsunuz ben Van Erciş ilçesindeyim. Şu an Van'da olduğum için genelde gelip video yapıyorum böyle.
Evet.
Kanka sen çıkmıyorsun, haberin olsun. Çok geride kalıyorsun. Kameram sadece şurayı çekiyor. <laughs> Arkadaşlar fotoğraf çekelim sizden, olur mu?
Olur abi.
Sizden fotoğraf çekelim, ondan sonra yolumuza bakalım.
Abi aslında buradan dümdüz gitsen de çıkarsın.
Kanka biliyorum zaten yolu. Size şey olarak sordum. Evet girin kadraja. Çekiyorum. Çektim. Hadi kendinize iyi bakın.
Görüşürüz
Sen de abi.
Videonuzu inceleyip yayınlayacağım, tamam mı?
abim, Allah'a emanet ol. Tamam abi, yayındayız.
Tamam abi.
Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hayırlı görüşürüz. Bak abi görüşürüz. Abi ileride sağdan geç, sonra sol yap.
Tamam.